Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Yeni bir açılımla tekrar sizlerle birlikteyim bugün. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişi seni ve ilişkiyi nasıl görüyor diyeceğiz. Bakalım size ve ilişkiye bakış açısı nedir arkadaşlar? İnşallah sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun. Tabii her zaman niyetlerim bu yönde. Tabii sizler de abone olmayı lütfen unutmayınız benim güzel arkadaşlarım. Şimdiden de her birinize teşekkür ediyorum. Yaptığınız beğeniler için, yorumlar için, abonelikler için her biriniz iyi ki varsınız arkadaşlar. Evet, bir tane mesaj alayım sizler için. Evet, şu geldi, diyor ki güven duy, güven duy. İlerlemek için mutlaka kendine güven duyman gerekmez. Tanrı'nın her yönden senin aracılığınla ve seninle birlikte çalıştığını bilerek Tanrı'ya güvenmek yeterlidir. Tereddüte düşüyorsan bize dayan, biz cesaretini ve inancını yüksek tutacağız dedi. Evet, böyle bir mesaj geldi. Şu anda ne yaşıyorsanız yaşayın. Güven duymanız, güven duygunuzu eksik etmemeniz mesajı geldi arkadaşlar. Peki aklınızdaki kişinin şu anda günceline bir bakalım mı? Neler yapıyor? Kendini bize şu anda nasıl anlatır? Bir bakalım arkadaşlar. Evet. Biraz böyle uyanık enerjilerde çıktı aklınızdaki kişi. Mesafe koyma meyili içinde olabilir. Manipülasyon meyili içinde olabilir arkadaşlar. Bunu size yapıyor olabilir ya da şu anda kendi hayatındaki diğer insanlara uyguluyor olabilir. Yani araya mesafe koymak, biraz böyle soğuk davranmak, biraz böyle uyanık enerjiler, manipüle eden tavırlar gibi gözüküyor. Bunun dışında bazı buluşmaları olmuş olabilir bu kişinin. Birileriyle buluşmaya gitmiş olabilir. Ya da işte birilerini karşılamaya gitmiş olabilir. Böyle bir durum var. Ve cinsellik güdüsü de biraz ön planda çıktı arkadaşlar. Ve bu kişi biraz hareketsizlik enerjilerinde aynı zamanda. Bunu da söyleyeyim. Yani sanki böyle bir şeylerden arınmaya da çalışıyor. Belki bir şeylerden arınmaya çalıştığı için insanlarla arasına mesafe koyuyor ve soğuk yapıyor olabilir tabii ki. Ama böyle bir arınma dönemindeyim. Kendimi anlamaya çalıştığım bir dönemden geçiyorum. Belki de bu hareketsizlik olarak dışarıya yansıyor, eylemsizlik olarak dışarıya yansıyor ama kendi içimde çok yoğun bir eylemim var aslında diyor. Yani kişi dışarıdan belki çok ketum, çok umursamaz gözüküyor ama kendi içinde demek ki bayağı böyle büyük olaylar dönüyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bunun dışında Bu kişi ilerlemek istiyor. Özellikle yöneticilik vasfına ilerlemek isteyen biri olabilir ya da kariyer anlamında gözünü yükseklere dikmiş biri olabilir. Bu manada ilerlemeye çalışıyorum ve elimden geldiğini yapmaya çalışıyorum diyor. Sezgisel bir berraklık gelmiş kişiye. Sezgisel anlamda daha fazla böyle yoğunlaştığını, bir berraklığa geldiğini söylüyor. Ve sabır enerjisinde aynı zamanda arkadaşlar. Biraz böyle etrafı da etkilemeye çalışan biri gibi ya da insanlar benden etkilensin de diyor olabilir. İnsanların gözünde yeterli gözükmek bu kişi için önemli. Yeterli olduğunu kanıtlamak, ispatlamak, onların gözünü boyamak, etkilemek önemli gibi. Ve kendini önemsiyor arkadaşlar. Anlık enerjilerde son derece bireysel bir kişiden bahsediyor olabiliriz. Önce kendini önemseyen, biraz böyle açgözlülük enerjileri içinde kendi kendime yeteyim, gerisi çok da beni ilgilendirmiyor diyebilecek kadar bir bencillik de barındırıyor olabilir bir kısmı. Oldukça ihtiyatlı, yani düşüne taşına hareket ediyor diyebilirim. Ve bir takım bekleyişleri var arkadaşlar. Bu insanın ya bir işle ilgili dönüş bekliyor ya da farklı konular olabilir. Bir bekleyişi söz konusu, yani bir durağanlık da söz konusu bir yandan. Sabit kalıpları olan biri. Bu sabit kalıplar bu insanda maalesef ki kompulsif etkilere yol açıyor. Zorluyor yani bu insanı. İç huzurunu kaçırıyor. Biraz asi enerjilerde, çok da böyle boyun eğen biri değil gibi. Ve avcılık enerjilerinde daha çok ben koşturayım, daha çok ben elde etmek için bir şey yapayım diyor sanki ikili ilişkilerde. Bunu verdi. Ve bazı konularda da duygularını tanımaya başlamış yeni yeni. Ya da bazı duygularıyla barışmaya başlamış olabilir arkadaşlar. Tükendiği bir noktada artık kadere teslim olmak istiyorum. Bazı duygularımı kabul ediyorum. Bazı duygularımı normal kabul ediyorum diyor. İşte kabullenemediği duygular varsa ya da kendine yakıştıramadığı durumlar varsa, şartlar, koşullar varsa bunlarla ilgili de bir kabule geçmiş gibi gözüküyor. Ve biraz da faydacı biri arkadaşlar. Yani biraz kendi kişisel çıkarları neticesinde insanlara yaklaşan ya da uzaklaşan birine de benziyor. Peki sizinle ilgili enerjilerine bir bakalım. Sizinle ilgili enerjilerinde neler var?
Sizin başkalarıyla olup olmadığınızı, olup olamayacağınızı düşünüyor sanki arkadaşlar. Burada bir rekabet güdüsü açığa çıktı. Yani acaba başkasıyla olur mu? Ya da başkalarının ona karşı ilgisine, alakasına cevap verir mi şeklinde biraz düşünüyor sizinle alakalı. Size etkilemek istiyor. Bakın yine etkileme kartı burada da çıktı. Bir etkileme niyeti var. Fakat sizinle ilgili biraz böyle üstü kapalı etkileşime geçiyor olabilir bu kişi. Bazı konuları size açık etmiyor belki. Ağzı sıkı enerjilerde gibi gözüküyor. Ve sizinle ilgili duygularda dediğim gibi rakiplerinin olabileceği durumu söz konusu. Ancak sizin son derece seçici biri olduğunuzu da düşünüyor bir yandan. Ve bazı konularda da biraz toy olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. İkili ilişkiler olabilir bu, tavırlar olabilir, sorumluluklar olabilir. Bazı konularda toy olduğunuzu düşünüyor. Tabii kendisini de böyle düşünüyor olabilir. Belki kendisi çok fazla toy enerji yaydı bu ilişkiye. Bu da olabilir. Ve bu manada bir takım konulara zihinsel çözümler bulmakta zorlanıyor olabilir. Yani maalesef ki benim toyluğum da bu ilişkiyi kötü bir raddeye getirdi de diyor olabilir arkadaşlar. Ve sizinle alakalı hızını ayarlama niyetinde, çok hızlı giden bir ilişki ise yavaşlatmak ya da çok yavaş giden bir ilişki ise biraz daha hızlanma niyeti içinde. Ve sizin tarafınızdan dikkat çekmek istiyor arkadaşlar. Etkilemek istiyor. Her iki kartta da bunun altını çizdi. Ve sizdeki bazı duyguları su yüzüne çıkarmak istiyor ya da bazı duyguları yükseltmek istiyor anladığım kadarıyla. Ve şimdi yaşamak istiyor sizinle. Evet, şimdi varız, şimdi yaşayalım. Geçmiş geçmişte kaldı, gelecek daha gelmedi. Endişelenmemize gerek yok. Biz anı yaşayalım diyor. Tabii bu anı yaşayalım durumu içinde bir yüzeysellik de olabilir. Yani sizinle bir şeyleri yüzeyde bırakmak, sadece ana odaklanmak. Andan alınan zevkler ve keyifler de ön planda olabilir kişiyle alakalı. Ve bu kişi yine bencilliği verdi burada. Sizinle ilgili durumlarda, duygularda, enerjilerde bir bencillik var arkadaşlar. Bunu size yansıttığının farkında. Belki karşılıklı olarak bunu birbirinize yansıtıyor olabilirsiniz ve bu manada da belki bir güvensizlik yarattığınızı söylüyor birbirinize karşı. Yani her iki tarafta kendini öne koyuyor. Her iki tarafta kendi hayatına odaklanmış ve kendi büyümesine odaklanmış durumda. Bu da tabii ki aramızdaki işbirliğini azaltıyor. Aramızdaki güvensizliği belki yükseltiyor diyor olabilir. Fakat ne olursa olsun sizinle sürekliliği olan, devamlılığı olan bir ilişki istediğini söylüyor arkadaşlar. Yani Karşılıklı esneklik içinde olduğunuz, birbirinize esnek davrandığınız, kısıtlamadığınız, birbirinizi baskı altına tutmadığınız, sükunet içinde ilerleyen, dinginlik içinde ilerleyen, devamlılığı olan bir ilişki istiyor. Hatta duygularında bu devamlılıkta bir muhafazakarlık da var. Aklınızdaki kişi bu tarz böyle muhafazakar enerjilerde olan biri olabilir. Bu şekilde de bir yön verme niyeti içinde olabilir arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ve bunun dışında da bir arınma durumu da var yani sizinle ilgili duygularda. Bu arınma bir takım itiraflardan geçiyor. Yani hiç ummadığınız şeyleri size açıklayabilir, anlatabilir. Bir takım itiraflarla arınmalıyım dediği bir durumu da söz konusu. Ve aynı zamanda da arkadaşlar duygularda sizi geri kazanmak istiyor. Evet, kapı 40 kartımızda geri kazanma isteği var size karşı. Aslında size karşı tevazu içinde olduğunu söylüyor. Yani sizin aslında bu insandan çok daha belki üstün olduğunuzu düşünüyor olabilir ya da kendisi üstünse bile arada bir tevazu olduğunu düşünüyor. Ve iradeyle bir şeyleri yerine getirmek istiyor. Evet, bir hareketsizlik var belki şu anda diyor ama hareket etmek istiyorum. İrademle bir şeyleri yerine getirmek istiyorum. Ve seni geri kazanmak istiyorum. Çünkü sen burada olmadığında kendimi çok tek başına çok yalnız hissediyorum diyor. Sizinle ilgili enerjilerinde de bunlar var arkadaşlar. Peki sizi nasıl görüyor diye bir soralım bakalım. Sizi nasıl görüyormuş aklınızdaki kişi. Şuradan bir alalım bakalım. Evet. Sizi nasıl görüyor? Sizi nasıl görüyor? Evet, onu kabullenen biri olarak görüyor arkadaşlar. Her şartta onu olduğu gibi kabullenen biri olarak görüyor. Ve tabii ki kendiniz de bu şekilde kabulleniyor olabilirsiniz. Yani iyi, kötü, olumlu, olumsuz tüm yönlerinizle birbirinizi kabul eden ve tabii ki karşı tarafı da kabul eden, hani insan sevgisi yüksek, insanları ayırt etmeden, negatif özelliklerine takılmadan, daha çok iyisine odaklanan, iyi kötü olduğu gibi kabul eden biri gibi görüyor bu manada. Ve Hayatınızda bir takım büyük gelişmeler yaşıyor olabilirsiniz şu anda. Ondan bahsediyor. Ya da büyük yıkımlar, ani kayıplar, ani bitişler, ani değişim ve dönüşümler. Biraz bunun sizin üzerinizdeki etkisinden bahsediyor. Belki bu durumları kabul etmekte zorlanmayan birisiniz. Yani değişen şartlara, değişen durumlara hemen adapte olabildiğinizi de söylüyor olabilir. Yani onunla ilgili değişen şartlar olabilir bu. Ya da kendi hayatınızdaki değişen şartlara çok hızlı bir şekilde adapte olabildiğinizi, bu manada kendisine özgüven duyan biri olduğunuzu söylüyor. Bunun dışında evet bazen sınırları aşabildiğinizi, bazen hani açgözlülük boyutunda diyebileceğimiz duygu boyutunda uçlarda olabildiğinizi de söylüyor negatif bir özellik olarak, ama genel anlamda kendi kendini kabul etmiş, karşı tarafı da olduğu gibi kabul eden, şartlara uyum sağlamayı bilen, adeta konduğu kabın şeklini alan uyumlu biri olarak görüyor sizi. Bunun dışında merhametli, merhamet duygusu yüksek olan, aslında bir şeyleri tamir etmeye meyilli biri olarak görüyor. Yani karşı tarafta bir açık bulmak yerine belki o açığı tamamlamak, belki o kişiye yardım etmek, destek olmak şeklinde düşünüyor. Ya da kendi bir takım durumlarınızı dışarıya çok yansıtmayan, bir şeyleri kendi içinde halletmeye çalışan ama dışarıya mutlu, mesut izlenimi veren biri gibi de görüyor olabilir. Ve son derece başarılı görüyor sizi arkadaşlar. Bu duygusal durumunuzu kontrol etmek babında olabilir. Bu maddiyat olabilir, iş olabilir. Her anlamda sizi başarılı görüyor. İnsan ilişkileri olabilir. Her anlamda sizi gerçekten başarılı görüyor. Bunun dışında sevgisini gösterebilen, kimi zaman oyuncu, yani espriler yapabilen, eğlenceye, kahkahaya, neşeye hayatında yer veren biri gibi görüyor. Ama kimi zaman da tadını kaçıran bir durum olduğunda aniden uzaklaşabilen, aniden soğuk yapan, karşı tarafı görmezliğe gelen biri olarak da görüyor. Yani aslında son derece pozitif, son derece sevgisini gösteren, bir şeyleri alttan alan, belki kimi zaman bir şeyleri şakaya vuran biri ama karşı taraftan aynı şeyi görmediğinde ya da farklı durumlarla maruz kaldığında bir anda kendini çekip uzaklaşabilecek güçte de görüyor sizi. Bir anda kendinizi izole edebileceğinizi de söylüyor bir takım şartlardan ve insanlardan dolayı. Ya da şunu da söylüyor olabilir: kendisine huzur vermeyen, sevgi vermeyen, neşe vermeyen ortamlardan uzak duran biri olarak da görüyor olabilir sizi. Bu tarz insanlara karşı buz kestiğinizi, kendinizi bir anda çektiğinizi de söylüyor olabilir. Bolluk içinde yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Maddi anlamda bir bolluk olabilir bu. Gelir düzeyiniz yüksek olabilir ya da tabii bir kısmınız için ruhen bir bolluk içinde. Gerçekten renkli, kendini geliştiren, okumayı, gezmeyi, kendini bir öncekinden daha iyi hale getirmeyi seven biri gibi de görüyor olabilir. Ve bir enerji temizliğine gittiğinizi söylüyor. Belki etrafınızı sadeleştirdiniz. Belki negatif enerji veren insanları hayatınızdan çıkardınız. Bunu söylüyor olabilir. Ve bir şeyleri de tövbe etmişsiniz arkadaşlar.
Özellikle de size faydalı olmayan durumlardan, size fayda getirmeyen insanlardan ya da yaptığınız iyiliklerin karşılığını alamadığınız durumlardan bir tövbe gelmiş size. Yani sanki şey diyorsunuz, artık karşılığını alamadığım hiçbir duyguyu vermeyeceğim. Karşılığını alamadığım hiçbir cömertlikte bulunmayacağım. Çünkü çok acı tecrübeler yaşamışsınız bununla alakalı. Bunların pişmanlıkları olduğunu söylüyor. Ve o yüzden de tövbe ettiğinizi söylüyor. Ya da bir kısım için şöyle olabilir, size sunulan fırsatları zamanında değerlendiremediyseniz, olumlu gözle bakmadıysanız şu anda bu fırsatların en iyi şekilde değerlendirmeye çalıştığınızı, böyle bir zihin yapısına geldiğinizi söylüyor olabilir. Ve şu anda hayatı akışında yaşadığınızı söylüyor arkadaşlar. Yani şu anda her şeyi akışına bıraktığınızı, çok fazla sınırları zorlamadığınızı, insanlarla kavga etmek yerine, onların üzerine gitmek, onların üzerine düşmek yerine bir şeyleri akışa bıraktığınızı söylüyor. Eğer çok endişeli bir insansanız şu anda sizi böyle de görmüyor. Gayet rahat, her şeyi akışına bırakan, bir şeyler için üstelemeyen, endişelemeyen, endişelenmeyen, aslında her şeyin doğru yerde doğru zamanda olabileceğini bilen bir iç ferahlığıyla görüyor sizi. Yani rahat enerjilerde görüyor aslında. Herhangi bir şey hakkında onu ya da başkalarını belki darlamadığınızı, üzerine düşmediğinizi söylüyor. Yani burada bir enerji anlamında da bir rahatlama içinde görüyor aklınızdaki kişi sizi. Evet, bu şekilde geldi arkadaşlar. İnşallah sizler için faydalı olmuştur. Rumi'den de iki tane cümle alalım açılımın sonunda. İlk cümlemiz kadehlerin süvarisi bana gelsin çünkü kazanılan mal kalıcıdır ve tüm faydalarıyla beni sevindirir diyor. Evet. Ve diğer kartımızda da değneklerin iç oğlanı kim beni mutluluğuna çağırırsa sadece neşeli bakışlar görecektir diyor. Evet arkadaşlar, aslında karşımızdaki insana vereceğimiz en güzel şey bir tatlı dil, bir güler yüz bana kalırsa. Yani bunun dışındaki her şey bir teferruat. Yani maddiyat derseniz maddiyat bir şekilde hallolur. İşler bir şekilde hallolur ama tatlı dil, güler yüz gerçekten de tadına doyum olmayan bir şeydir. Dolayısıyla karşımızdaki insana da verebileceğimiz en güzel hediyelerdir bana kalırsa. Manevi hediyeler her zaman en güzel ve en kıymetli olanlardır. Ben buradan bunu anladım. Bilemiyorum sizler neler çıkardınız. İnşallah sizlere faydalı olmuştur diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.